Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz Goggles iki ile Mavic üç F P V modu. Bildiğim üzere çok kısa bir zaman önce Mavic üç Pro tanıtıldı. Mavic üç Pro'nun tanıtılması birlikte gelen yeni sürümde Goggles iki desteği geldi. Goggles iki desteği tüm Mavic üç serilerine geldi. Mavic üç, Mavic üç Classic, tüm Cine modelleri ve Mavic üç Pro'ya ve aynı zamanda Mini üç Pro'ya geldi bu destek. Bugün Mavic üç Pro'yu Goggles iki kullanacağız ve bizim kullanım deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. O zaman kısaca Mavic üç F P V modunda Goggles iki ile çekilmiş bir görüntüyü size gösteriyorum. Arkadaşlar bu videonun Mavic üç ile çekildiğini düşünüyorsanız maalesef çok safsınız. Asıl Mavic üç deneyimi şimdi sizlerle. Evet, şimdi arkadaşlar Mavic üç F P V modu geldi dedik. Mavic üç Pro tanıtı dedik ama şöyle bir dezavantajı var. Sadece Motion Controller'a çalışıyor. Peki bu Motion Controller mı? Hayır, tabii ki de Motion Controller iki ile çalışıyor. Normalde böyle çalışması lazım. Yani official yöntemi bu şekilde. Ama biz küçük bir triklerle falan bunu kandırarak e, bununla da çalıştırabiliyoruz. Ama ben bununla kullanmayı önermiyorum ki e, en son kullanacağım şey bu olur. Biz normal D J I R C ile çalıştıracağız. Bununla çalıştırmanın yöntemini şimdi daha detaylı göstereceğim size. Kumandamızı açıyoruz arkadaşlar. Mavic'i açıyoruz. Hepsi son sürümde olacak. Bu da, bu da, bu da. Hepsi son sürüm olacak arkadaşlar. Zaten Mavic üçü son sürüm yapmazsanız hiç böyle bir özellik olduğundan haberi yok. Goggles iki zaten son sürüm yapmanız lazım ki eşleştirebilirsiniz. Şimdi gözlüğü takıyorum. Zaten bundan sonrasını ekran kaydında rahat bir şekilde görüyorsunuz. Evet, şöyle arkadaşlar, zaten şu an status menüsünden switch dediğimizde burada destekleyen cihazları görüyorsunuz. Mavic üç Pro, Classic üç. Bu Mavic üç serisine Cine'ler zaten dahildir. D J I Mini üç ve bildiğimiz klasik şeyler artık. Buradan eşleştirme yaptıktan sonra sağ altta gördüğünüz gibi Aircraft Only Supports D J I Motion R C iki diyor. Bir de iki yani. Biri de desteklemiyor diyor. ikiyi destekliyorum diyor. Ne yapıyoruz bu sırada biliyor musunuz? Kumandamız açık ya. Kumandamız ekranında şöyle göster. Kumandamız ekranında böyle bir ekran uyarı var. Kumandayı telefona bağlayarak görüntü alabilirsiniz vesaire diye klişe bir yazı yazmışlar. Yani çalışmadığını bariz gösteriyor size. Şu an eğer Mavic e, motorlarını çalıştırmaya çalışırsanız, Mavic'in arm yapmaya çalışırsanız çalışmayacak. Çalışmıyor. Ekran zaten uyarı veriyor gözlüğümde. Gözlüğü çıkarıyorum. Ayırdım gözlüğü. Bekliyorum. Dık diye zaten gözlük kaydımı durdurdu yani. D V R durdurdu otomatikman. Bunu çeviriyorum. Mavic'i havaya kaldırıyoruz arkadaşlar.
Eşli bir şekildeyken şu an eşleştirilmiş şekilde zaten gözlüğüm. Eşleştirme işlemi basit, buna basıp oraya basıyorsun, zaten eşleşiyor. Ee, gözlüğümü geri takıyorum ve bekliyorum. Ekran gidecek. Gözlük açılma sesi geldi. Gözlük eşleştiği gibi e, ekran görüntüsünü koparıyor. Korkulacak bir durum yok. Artık görüntü burada. Gördüğünüz gibi görüntü burada. Artık e, gözlükle bu şekilde kullanabiliriz. Kumanda elimde, ekran siyah ama gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu bunun hilesi diyebiliriz. Ya bu ileride ne olur? Yeni güncellemeyle bu engellenir mi? İlla ki engellenecek. Bu istenmeyen bir şey. Motion iki zaten bu yüzden çıktı. Ee, Motion iki bu özellik olmazsa muhtemelen satmayacak zaten. Evet, şöyle bir şey söyleyeyim. Direkt ekranı gözü tak, gözünüze takmış gibi mi his veriyor? Yani mantık olarak evet, ekstra bir şey gelmiyor ama emin olun ki konsantrasyon yönünden, görme açısından, refleks açısından gözlük düşürmek çok daha iyi. Ekrana yansıyan bir şey yok. Daha odaklısınız. Yani normalde bu hareketleri yapamam muhtemelen ben. Ee, ekrandan. Dikkatim dağılır. Panik olurum ama buradan bu şekilde yapabiliyorum. Bu uyarıları zaten görüyorsunuz. Sensör açık şu anda. Zevkli mi uçurması? Evet, daha zevkli. Çok daha zevkli. Görüntü kesinlikle ne Avata, ne O üç, ne başka hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Görüntüsü inanılmaz. Yani bu Goggles iki açıldığında ekranda görmüşsünüz zaten. Bunun kendi fotoğrafları vesaire var böyle reklam amaçlı. O fotoğraflardaki görüntü gibi görüntü. Mavic'le havadayız. Goggles'la kullanım yapıyoruz. Şimdi olabildiğince F P V tarzı uçurmaya çalışacağım arkadaşlar Mavic'i. Hava çok rüzgarlı. İnanılmaz rüzgarlı hava. Evet, rüzgar olduğu için yani F P V'sini daha da az veriyor. Ama kesinlikle bir fark var. Yok diyemem. Normal kumandayla bu şekilde kullanamam, ona eminim. Evet, bayağı fark var.
Yani uçuş karakteri olarak kesinlikle fark yok. Sadece hissiyat olarak yani daha odaklıyım drone'a, öyle diyeyim size. Ekrandan bu şekilde uçurmam çok zor. Evet, rüzgar çok fena direnç uyguluyor. Cihaz ağır. Mavic üç gerçekten ağır. Yani çok <laughs> hantal bir F P V hissiyatı var. Öyle diyeyim size. Evet, biz buradayız. Evet arkadaşlar, şimdi spor moddayız. Engel algılama kapalı. Daha da fazla F P V deneyimi için. Evet, e, cihazın tabii ki tepkisi çok farklı. Çok farklı arkadaşlar. Yani yavru bile, rolu bile otonom cihaz olduğu kadar belli ki. Yani benim kontrolüme emin olmadan kendisi hareket etmek istiyor cihaz her zaman. E, o his kesinlikle F P V'den çok uzak bir his. Mesela şu motorlu abi takip edelim. Biraz yükseldik. Ne kadar iznimiz olsa da etraftaki insanları rahatsız etme hakkımız yok arkadaşlar. Burada dönüp dolaşıyorum çünkü gidebileceğim başka bir yer yok. Sadece bu sahada uçma iznine sahip şu anda. Wow. Evet, açı çok dar. Mavic'in açısı çok dar, kamera açısı. O yüzden biraz daha uçuş daha da zorlanıyor, öyle diyeyim size. Açı çok dar olduğu için. Şimdi mesela normalde şu bayrağın etrafına dönüşü gözlüksüz bu kadar rahat ve yakın yapamayız. Ama gözlük de daha rahat, öyle diyeyim size. Daha çok odaklıyım. Evet, yukarıdan aşağı bakmak bir ilginç gözlük kullan-, gözlük kullanırken.
Gözlüğünüz varsa kesinlikle bence denenmesi gereken bir deneyim. Farklı bir his, aynı değil, ekrana gözlüğe takmış gibi bir his değil. Daha odaklısınız, daha fokussunuz e, görüntüye ve biraz daha kontrollüsünüz, öyle diyeyim size. Normal F P modunu önermiyorum. Doğru çalışmıyor. E, yaw'la roll yerleri ters. Yani roll yaptığında cihaz tilt yapıyor sağa sola. E, yaw yaptığında tilt yapıyor. Roll yaptığında tilt yapmıyor. Bu da mantıklı ve sağlıklı bir şey değil. O yüzden o modu kullanmadım bile. O moddan bir beklentiniz olmasın. Gerçekçi değil kesinlikle. E, normal modda bu şekilde kullanılabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. That's it. That's it.